Evet, sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda şimdi sizlere online deneme sistemimiz ve muhtemelen dünyada ilk defa yapılacak bir sıralama sisteminden ve tercih sisteminden bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi uzun süredir üstünde çalıştığımız bir algoritma vardı. Yani sınava giren öğrencilerin en büyük problemi şu aslında. Yani şimdi videoyu baştan sona çok dikkatli dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Birincisi problem şu: denemeye girdiğinizde o denemenin zorluk ve kolaylık seviyesini çok analiz edemediğiniz için deneme sonucunda yaptığınız net aslında sizin için bazı noktalarda bir şey ifade etmiyor. Yani şimdi öğrenci bize geliyor, diyor ki hocam ben şurada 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 eğitim alıyorum. 80 üzerinden işte 70 tane netim oluyor, 75 netim oluyor. Ama sınav ayarında bir denemeye girdiğinde aslında gerçek sonuçların o şekilde olmadığını görüyordu. Birinci problem bu. İkincisi, diyelim ki gerçek standartlarda bir deneme yapıldığını düşünelim. Burada da öğrenci sıralamasını işte çok dar bir kesim arasında görebiliyor. Yani işte 100 kişi girmiş, 1000 kişi girmiş maksimum belki genel bir sınavsa veya işte 1500 kişi girmiş gibi. Şimdi bunların tamamını ortadan kaldıracak bir sistem yaptık arkadaşlar. Dikkatlice dinleyiniz lütfen. Şimdi bu sistemde her denemeye göre, her denemenin zorluk, kolaylık seviyesine göre sizi 20.000 kişi arasından bir sıralamaya tabi tutuyor sistem. Şimdi anlatabildik mi burayı? Burası çok önemli. Yani sınava yaptığımız online denemeye kaç kişinin girdiğinden bağımsız, şu ana kadar yapılmış ÖSYM TR/YÖS sınav sistemli sınavlarının sonuçları analiz edilerek oradaki puanlama ve oradaki sınav sonuç ve sıralama puan karşılaştırması, net karşılaştırması analiz edilerek çok uzun süredir üstünde çalıştığımız bir sistem oldu bu. Şimdi dikkatlice dinlersek eğer bunu tam olarak oturacak olay. Şimdi birincisi, bizim sistemimizde burada iki tane deneme üzerinden örnekleyeceğiz. Yani ÖSYM 2024 TR/YÖS 1 sınavının birebir aynısı, ÖSYM TR/YÖS 2 sınavının birebir aynısı bunlar. Online denemeye giriş butonuna bastığınızda bu ÖSYM 2024 TR/YÖS 1 sınavının online olarak çözebiliyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, deneme PDF'ini indir kısmına bastığınızda ÖSYM 2024 TR/YÖS 1 sınavının PDF'ini birebir aynısını indiriyorsun. Sorular aynı. İstersen PDF'e çöz. Daha sonra bu online sisteme gir sonuçlarına. Şimdi bu bize neyi sağlıyor?
Bu denemenin sonuçlarını buraya girdiğinde sana ayrıntılı olarak sonuçlarını veriyor. Yani puanın şu şeklinde, netin bu, puanın bu şeklinde sonuçlarını alabiliyorsun online deneme sonucunda. Peki hocam, evet ben puanımı aldım ama şu an hala bir sıralama ve tercih sistemiyle alakalı bir nokta görmedik. Onu da şöyle yapıyoruz. Bakın şurası önemli. Burada aldığımız puanı, diyelim ki puanımız işte 360 küsür olsun. Ve virgülden sonra 5 haneyi buraya giriyoruz. Aynı ÖSYM sınav sonucundaki gibi. 360 küsürlerde bir puan almış olalım. Bunu hesapla dediğimizde bize sistem 20.000 kişide yaklaşık kaçıncı olacağımızı gösteriyor. Şimdi burası niye önemli? Bu algoritma, yani bu sıralama algoritması ve birazdan bu konuşacağımız bölüm bazlı tercih sistemindeki algoritma her deneme için ayrı ayrı hesaplanmış ve sisteme girilmiş sıralamadan oluşuyor. Yani şunu demek istiyorum. Standart işte ben herhangi bir sınava girdim, şu neti yaptım, şu sıralamada olurum. Değil. Eğer buradaki deneme kolay bir deneme ise sen daha düşük bir puanla daha iyi, daha kötü, yani daha düşük puanla daha yüksek bir sıralama görebilirsin. Atıyorum belki bu sınav kolay bir sınav olsaydı o puanla sen burada ne olacaktın? Belki 5000. olacaktın. Sınav zor. Sınava girdin, bir puan aldın. Sınav zor olduğu için otomatikman buradaki sıralaman ne olacaktı? Daha düşük olacaktı. Yani sistem çok mükemmel olduğuna inanıyoruz biz şu an. Uzun süre üstünde çalıştığımız için. Yani birçok sıkıntıyı ortadan kaldıran bir sistem oldu. Yani büyük problemleri halletti bu sistem. Denemenin zorluk seviyesine göre senin burada 20.000 kişideki sıralamanı ne yapıyor? Analiz ediyor ve burada bir sıralama çıkartıyor. Bunun üstüne bununla da bitmiyor. Bakın işte şurası bu sıralama 20.000 kişide sıralamanı göstermesi artı şuradaki olay, birazdan anlatacağım olay dünyada ilk. Yani bunun benzerinin olduğunu biz görmedik, duymadık. Araştırmalarımız sonucunda da böyle bir sonuca vardık. İlk defa yapılıyor. O yüzden dikkatlice dinleyin ve bu sistemden faydalanmaya çalışın. Bununla alakalı bilgi almak isteyen arkadaşlarım WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirler. Yorum kısmında ve açıklama kısmında da yine WhatsApp linkini bırakırız. Oradan iletişime geçersiniz. Şurayı da anlatayım. Şimdi diyelim ki bu öğrenci bir işte bu online denemeye girdi. Bunun sonucunu aldı. Yani bu online deneme nasıl yapılıyor? Deneme sonucunu nasıl alıyoruz? Bunlar zaten sistemi alan öğrencilere ayrıyeten bir video anlatımı olarak yapılıyor. Burada genel hatlarıyla bahsediyorum. Sistemden fikir sahibi olun diye. Şimdi buradaki denemedeki sonucumuzu aldık. Sisteme girdik ve bize bir sıralama verdi.
Bu sıralamaya karşılık, bakın tekrar ediyorum. Burada aldığımız puan sınavın zorluk seviyesine göre bizim kazanacağımız bölümleri değişiklik gösterebilir tabii ki. Şimdi diyoruz ki o aldığın puanla bu sisteme girdiğinde A grubu üniversiteler, B grubu üniversiteler ve C grubu üniversiteler olarak 3'e ayırdık üniversiteleri. Bunun haricinde hocam burada tüm üniversiteler var mı? Yok. Yani şeyimiz şu. Yaklaşık üniversiteleri 5 grup diye düşünün. A, B, C, D, E. Biz D, E ve E'yi çok da okunabilir olarak görmediğimiz için, yani çok da hiç önermediğimiz için zaten sisteme hiç dahil etmedik. Ve onlarla alakalı çok da elle tutulur bir veri yok aslında. Şimdi A grubu en iyi üniversiteler, B grubu orta halli, C grubu da okur muyum? Yani illa okuyacağım diyorsan okunabilir üniversiteler gibi düşünebilirsin. Bakın A grubu iyi üniversite, B grubu orta halli üniversite, C grubu da okumak istiyorsan okunabilir üniversite. Tabii bunlar bölüm bazlı değişir. Her bölüm için değil. Şimdi buradaki en büyük ayrıntı da şu arkadaşlar. Bu grup üniversiteleri tabii liste olarak altta yayınlayacağız. Onu da göreceksin ama senin aldığın o puanla iyi üniversite dediğimiz üniversitelerde bakın şu bölümler gelmiyormuş. Bunlar örnek puanlar. Yani az önceki puan üzerinden düşünmeyin. Aldınız, sisteme girdiniz ve sistem size böyle bir sonuç çıkarttıysa bunu nasıl yorumlayacağız? A grubu üniversitelerde şu bölümleri kazanamaz. Şunlar gelir. B grubu üniversitelerde şuradan itibaren, işte endüstri mühendisliğinden itibaren, C grubu üniversitelerde de hukuk, rehberlik, psikoloji, elektrik, elektronik, endüstri mühendisliği ve devamı gelir şeklinde bir sistem var. Şimdi burada bir diğer ayrıntı da şu. Bakın buralar çok önemli yani bunları böyle çok uzun uzun yılların sonucunda, yılların tecrübesiyle sizlere aktarabileceğimiz bilgiler olduğu için buraları lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi bunun sonucunda şöyle şeyler olabilir. Bir, hocam bu net mi? Yani ben o puan aldım, bu üniversiteyi kazanacağım mı? ÖSYM, TR/YÖS sisteminde veya eski ismiyle YÖS sisteminde netlik diye bir kavram yok. Onu unutun arkadaşlar. Yani biz burada şunu söylemiyoruz. Şu puan aldığında bu sıralama kesin, o puanla bu üniversitenin bu bölümü kesin diye bir kavram yok. Zaten olamaz. Bunu iddia eden arkadaş da doğru söylemiyordur. Niye? Çünkü bunlar merkezi bir tercih sistemi değil. Her üniversitenin kendi tercih sistemi olduğu için bir netlik kavramından bahsedemeyiz. Bir diğer nokta, hocam siz burada A grubu, B grubu, C grubu demişsiniz ama hani böyle değil de atıyorum A grubunda mesela bir üniversite konuşalım. Ben Hacettepe Üniversitesi'nde bu bölümü kazanır mıyım? Ben Cerrahpaşa'da bu bölümü kazanır mıyım? Bunun karşılığını da bulamazsın. Bulman net değil. Niye?
Çünkü şimdi A grubu üniversitede 7-8 tane üniversite olduğunu düşün. Sen o 7-8 tanenin birinde biz diyoruz ki muhtemelen eğer sana burada tik çıkarttıysak o 7-8 tane üniversitenin birinde muhtemelen bu bölümü kazanırsın. Ama hangisinde kazanacağının yine garantisi yok. Niye? Şundan dolayı. Arkadaşın o yıl Hacettepe'yi seçmiştir. Senden 2 puan yüksek. Sana Hacettepe kalmaz. Örnek veriyorum bunu. Cerrahpaşa kalır. Ya da arkadaşın o yıl senden 3-4 puan yüksek olan bir arkadaş. O yıl Cerrahpaşa'yı seçmiştir. O zaman sen Cerrahpaşa'ya gidemezsin. Hacettepe'ye gidersin. Anlatabildik mi demek istediğimiz? Buna dikkat edeceğiz. İkincisi, üçüncü oldu herhalde. Üçüncü nokta da şu. Tabii ki az çok sistemin içinde bilen arkadaşlarım bunun farkındalar ama biz de birçok kez anlattık ama burada tekrardan bahsedeyim. Her uyruğa göre tercih sisteminde puanlamada artı eksi bazı bölümlerde 10, bazı bölümlerde 5 puan, yani bu değişkenlik gösterir, değişir. Bazı bölümlerde 30 puan değişir. Yani ülke kontenjanı, %10 kontenjan, bunların hepsi göz ardı edilerek bir ortalama sistemde çıkarttık. Yoksa işin sonuna varmanız mümkün değil. Yani hani şu an arayıp soruyorsunuz ya veya işte bizim arkadaşlar da soruyor dışarıdan, adam başka kursa gitmiş, bizi arıyor hocam şu üniversite şu bölüm gelir mi? Yani o soruları ortadan kaldırmak ve güzel bir sistem oluşturmak için oluşturulmuş bir algoritma bu. Yoksa her öğrencinin işte uyruğu çok önemli. %10 kontenjandan etkileniyor mu, etkilenmiyor mu? Bunlar çok önemli. Yani birçok katman var. Onların hepsi arka planda düşünülmüş. Ortalama bir puanlama sistemi çıkartılmış bir sistem. Umarım anlaşılmıştır. Bu mesela bakın sadece TR/YÖS 1 için yapılmış bir şey. İşte TR/YÖS 2 için ayrı bir algoritma olacak. İşte bizim yaptığımız kendi online denemelerimiz için farklı farklı algoritma olacak. Yani her üniversite, her sınavda atıyorum işte 360 puan diyelim. Her sınavda 360 puanla sıralamam bu olmaz. Yani o noktası çok önemli sistemin. Umarım anlaşılmıştır. Bununla alakalı daha önce bazı videolarda değinmiştik ama sonuca ulaşmamız biraz zaman aldı. İnceledik, sık dokuduk. Çok uzun süreler geceli gündüzlü bunun arkasında çalışan arkadaşlarımız oldu. Biz de onlara destek sunduk ve bu şekilde bir sistem ortaya çıktı. Umarım faydalı olur. Bunun tekrar tekrar altını üstünü çiziyorum. Birincisi, buradaki veriler kesinlikle net veriler değildir. Olamaz zaten. Anlatabiliyor muyum? Olamaz. Net veri olamaz ama nete en yakın. Şu an dünya üzerinde bu tarz verilerde nete en yakın bilgiye ulaşabileceğiniz nokta. Az önce bahsettik mi bilmiyorum, notlarımda var ama unuttuk herhalde. Dördüncü olarak da şunu söyleyelim. Bu sistemdeki tercih sonucunda kazandığınız bölümler üniversitelerin ilk tercihlerinde gelip gelmemesiyle alakalıdır. Orada da şunu netliğe kazandıralım, kavuşturalım.
Şimdi bir üniversitenin tahminler tabii ki yapılabilir. Yani tahmin her puan için her üniversitede bu işin içerisinde olan bir tecrübeye sahip olan öğrenci geçmişi varsa veya bir kurum, bir öğretmen tahminde bulunabilir. Bununla alakalı problem yok. Ama üniversitenin ikinci, üçüncü tercihlerinde, yani ek tercih dediğimiz veya yedek yerleştirme dediğimiz sistemlerde puan tahmin etmek mümkün değildir. Niye değildir? Şimdi X üniversitenin bir bölümünde bir kontenjan açık kalmıştır. Ek tercihlerde oraya işte atıyorum öğrenci 300 ile 350 ile tercih yapmamıştır. 200 ile 210 ile birisi oraya tak diye yerleşmiş olabilir. Orada uyruk da söz konusudur. Yani ülke kontenjanından da etkilenmeyen bir öğrencidir. Yani ülkesi az olan bir öğrencidir. Ve oraya o puanla tercih eden kimse yoktur. Denk gelir. Yani biraz şans faktörü devreye girer. Ek tercihlerde, yedek tercihlerde. O yüzden buradaki sistemi ilk tercihlerde geliyor gelmiyor gözüyle bakmanız lazım. Artı burada şunu da açıklık getirelim. Özellikle bu yıl ve bundan sonra zaten Türkiye'de okuyanlar için TR/YÖS sınav sistemi kalkıyor bildiğiniz üzere, ama bu yıl için Türkiye'de okuyan öğrencilerin şimdi ikinci tercihi ben bekleyeyim, üçüncü tercihi bekleyeyim gibi ne lüksleri olacak ne de tırnak içerisinde söylüyorum bunu psikolojik olarak kaldırabilecek bir durumda olmayacaklar. Yani burada eğri oturup doğru konuşalım. Net bilgi verelim. Niye? Sınav Mayıs'ta, açıklanması Haziran'da, tercih dönemi zaten Temmuz, Ağustos'ta, Eylül'de üniversiteler başlıyor. Sen orada oturup ben ikinci tercihleri, üçüncü tercihleri bekleyeyim gibi bir lüksün yok. Çünkü bu hakkın tamamen ortadan kalkabilir. O yüzden çalışmalarınızda, tercih sistemindeki mantığınız da hep ilk tercihlerde hedefinize ulaşmak üzerine kurun. Yani hani bunun başka alternatifi yok demiyorum ama o süreç gerçekten geçmiş yıllara nazaran bu yıl özellikle Türkiye'de liseye okuyan öğrenciler için çok çok daha zorlu olacak. Bunun da farkına lütfen varın. Tekrar edelim. ÖSYM TR/YÖS 1 birebir sınav sorularından oluşan, ÖSYM TR/YÖS 2 birebir sınav sorularından oluşan denemelerimiz şu anda alabilirsiniz onları bizden. WhatsApp'tan yazarsanız arkadaşlar bilgi verirler. Bu denemelere aldığınızda erişeceğiniz veriler hem online denemeye girebiliyorsun hem PDF'i direkt indirebiliyorsun. Sorgusuz sualsiz, yani online deneme öncesinde de indirebilirsin. Artı 20.000 kişide sıralamanı görme şansın, artı tercih simülasyonundan faydalanma imkanın oluyor. Ve bu denemelerin de ayrıntılı çözümlerini de yine sayfanın en altından erişebiliyorsunuz. Yani sistem şu an içimize sindiği için şu an paylaşabildik. Yoksa biz bunu çok uzun süredir, aylardır üstünde çalıştığımız bir sistemdi. Umarım sizlerin de faydasına olur. Videoyu izleyen arkadaşlar gruplarında, Telegram, WhatsApp gruplarınızda veya arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem sistemin gelişmesine fayda sağlamış olursunuz, hem de o arkadaşların da yine bu sistemden faydalanmasına yardımcı olursunuz diyelim. Evet, beğendiyseniz ve sistemle alakalı sorularınız, düşünceleriniz varsa yorum kısmında bunları paylaşabilir. Videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. Videoyu beğenebilirsiniz. Artı yine sistemle, bu deneme sistemiyle alakalı sorusu olan arkadaşlarım açıklama ve yorum kısmında bırakacağımız WhatsApp numaramızdan bizlerle iletişime geçebilirler. Oradan arkadaşlarım sizlere destek olacaklar diyelim ve videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar.